Sevgili gençler merhaba. Sorumuz doğrusal yolda sabit süratle hareket eden bir otomobilin konum ve zaman bilgileri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre A. Otomobilin hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hız birim zamandaki yer değişimine diyoruz. O halde hız, velocity dediğimiz delta x bölü delta t ile bulunur. Yer değiştirmenin zamanı oranı. Zaten sabit süratle hareket etmiş, konumları verilmiş. Bakın her 2 saniyede konumundaki artışlar 20'şer metre. Aslında buradan 10 metre bölü saniye olduğunu hemen bulabilirsiniz parça parça düşünüp. Totale de bakabilirsiniz. Son konum eksi ilk konum dediğimizde yani x2 eksi x1 bölü bu arada geçen süre delta t dediğimizde bakın son konum 100, ilk konumda 0. Yani pozitif 100 metre yer değiştirme gerçekleşiyor. Ne kadar sürede? 10 saniyede. O halde hızımız 10 metre bölü saniye şeklinde olmalı. Hızımızı 10 bulduk arkadaşlar. 10 metre bölü saniye. Gelelim şimdi otomobilin konum zaman grafiğini çiziniz. Konum zaman grafiğini çizerken arkadaşlar ilk önce zaman eksenini yerleştiriyoruz. Hareket nereden başlamış konum itibariyle? Sıfırdan başlamış. Grafik buradan başlayacak yani. Sonra her 2 saniyede 20'şer metre konumunda artış gerçekleşiyor. O zaman buraları şöyle bölebiliriz. Bakın 20, 40, 60, 80 şeklinde böyle değerleri yazabiliriz. 20, 40, 60, 80 ve 100. metreye geldik. Ve bunları birleştireceğiz şimdi bakın. 4. saniyede 40. metrede, 6. saniyede 60. metrede, yine 8. saniyede 80 metrede, yine 10. saniyede 100. metrede olmuş oluyor. Peki bunları birleştirdiğimizde bakın karşımıza nasıl bir grafik çıkacak onu hemen değerlendirelim. Sıfırdan başlıyoruz ve bunları tamamlamaya çalışalım. Tamamladığımızda bakın konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Eğimi sabit olduğu için sabit hıza gitmiş. Yani bu cisim sabit hızla gidiyor. Zaten sabit süratle vermiş. Onun için de grafiği çizmiş olduk. Gelelim otomobilin hız zaman grafiğini çiziniz. Hız zaman grafiği de bakın biraz önce belirttik. Hızı 10 metre bölü saniye ve sabit hıza gidiyor. O zaman 10 metre bölü saniyelik sabit bir hızımız söz konusu. Hareket geçtikçe hızda herhangi bir değişme olmuyor. Sabit hızlı hareket ettiği için. Demek ki arkadaşlar hız zaman grafiğini de bu şekilde çizebiliriz. Doğrusal yolda hareket eden koşucunun hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre koşucunun 0-6 saniye zaman aralığındaki konum zaman grafiğini çiziniz, işlemlerini gösteriniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir grafikten başka bir grafiğe geçiş yaparken ilk önce zaman eksenini çiziyoruz. Çizdik 2, 4, 6 şeklinde. Sonra hız zaman grafiğinden konum zamana geçiş yaparken hız zamandan nelere ulaşacağımızı düşünelim. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değişimini verir. O halde 4 çarpı 2'den pozitif yönde 8 metre, 6 çarpı 2'den pozitif yönde 12 metre, 8 çarpı 2'den yine pozitif yönde 16 metre yer değiştiriyoruz. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Her zaman aralığında yer değiştirme miktarlarımızı işlem yaparak bulduk altta kalan alandan.
O halde ilk aralık için konuştuğumuzda bakın ne yapıyoruz? İkinci saniyede 8. metreye geldik. Sıfırdan niye başladınız öğretmenim? Çünkü başlangıçta konumunun neresi olduğunu belirtmemiş. Belirtmediği için yani 10. metre 20. metre demediği için sıfırdan başlattım. Sonra acaba bu aralıkta grafiği nasıl çizeceğiz? Eğimi sabit mi? Eğimi artan mı? Eğimi azalan mı? Değil mi? Nasıl çizeceğiz? Şimdi onu tahlil edelim. Bakın zaman grafiğinin sabit hıza gittiğinden dolayı eğimi sıfır. Yani sabit hızla gidiyor bakın. Sabit hızla. O zaman konum zaman grafiğinin eğimi hızı vereceği için delta x bölü delta t olduğundan dolayı eğimi sabit olan bir grafik çizeceğiz. Çünkü hızlarımız bakın hep sabit. Demek ki birinci aralıkta eğimi sabit olan bir grafik çizdim. Şimdi ikinci aralığa bakalım. 12 metre pozitif yönde bir daha yer değişimi gerçekleşiyor. Ve 12 ekleyeceksiniz buraya. 20. metreye çıktı. Sonra arkadaşlar 4. saniyede 20. metredeyiz. Ve bu aralıkta nasıl bir hareket yapıyoruz? Yine sabit hızla gidiyoruz. Yani grafiğimizin eğimi bu aralıkta da sabit olacak. Ama bir öncekisine göre eğimi daha büyük olan bir grafik çizmiş olduk. Sabit ama eğimi bir öncekisine göre daha büyük. Çünkü ikinci aralıkta bakın daha fazla hızı var. Hızının değeri daha büyük. Eğimi daha büyük olacak. Konum zaman grafiğinin eğimi çünkü hızı veriyordu. Son aralığa baktığımızda 16 metre daha ilave edersek 36. metreye çıkıyor. Ne zaman? 6. saniyede. O zaman demek ki burada grafiğin eğimi biraz daha artacak ve şu şekilde eğimi daha da dikleşen bir grafik çizeceğiz. Yani giderek eğimi artan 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 bir yapıyla karşılaşmış olduk. İşte konum zaman grafiğini işlemlerini yapıp bu şekilde göstermiş olduk. Doğrusal yolda durgun halde bulunan bir kamyonet 4 metre bölü saniye karelik büyüklüğündeki ivmeyle hızlanarak 4 saniye hareket ettikten sonra 4 saniye sabit hızla gidip sonra da 4 saniye düzgün yavaşlayarak duruyor. Buna göre A. Kamyonetin hareketi boyunca hız zaman grafiğini çiziniz. B. Kamyonetin hareketi boyunca ivme zaman grafiğini çiziniz şeklinde sorulmuş. Şimdi grafiği çizerken ilk önce zaman ekseninden başlıyorum. 4 saniye düzgün hızlanıyor, durgun halden harekete başlamış. Sonra 4 saniye sabit hızla gidiyor, 4 saniye başlayıp duruyor. O halde ilk 4 saniye içerisinde ivmemiz 4 iken arkadaşlar. Yani birim zamandaki hız değişimimiz 4'müş. O zaman ivme neydi? İvme birim zamandaki hız değişimimizdi. Delta V bölü delta T idi. O halde demek ki arkadaşlar ivmemiz 4 ise 4 saniyede hızımız ne kadar değişir? 16 değişir. Yani delta V'yi çektiğinizde buradan A çarpı delta T ifadesine ulaşırsınız. Ve buradan da karşımıza A çarpı delta T'miz bakın hızımızda ne kadar değişim olduğunu bize göstermiş oluyor. 16 metre bölü saniyelik bir hız değişimi gerçekleşecek. Yani hızım ilk 4 saniyede 16'ya çıkacak. 16'dan sonra sabit hızla hareket edeceğiz. İvmemiz sabit olduğu için hızımızdaki artış düzgün bir artış oldu. 16'ya kadar düzgün bir şekilde artırdık.
Sonra 4 saniye boyunca sabit hızla gitti. Yani 16'da hızımızın büyüklüğü sabit kalmış oldu. Sabit hızla gidiyor diyor çünkü. Son 4 saniyede yavaşlayıp duruyormuş arkadaşlar. Son 4 saniyede yavaşlayıp durduğu için haliyle başlangıçtaki yaptığı hareketin simetriğini yapmış oldu. 4 saniye düzgün yavaşlayıp durduğu için. İvmesi 4, her saniyede hızı 4, 4, 4 azaldı. 4 saniyede 16 azalıp 0'a inmiş oldu. Şimdi hız zaman grafiğimiz bu. Altında kalan alanda yer değişimleri. İsterseniz altında kalan alanı da burada göstermiş olayım. Altta kalan 4 çarpı 16 bölü 2'den 32 metre pozitif yönde. Yine ikinci aralıkta 16 çarpı 4'ten dolayı 64 metre pozitif yönde. Yine son aralıkta da artı yönde 32 metrelik yer değiştirdiğini söyleriz. Geçelim ivme zaman grafiğine. İvme zaman grafiğinde grafiğin eğimi ivmeyi vereceğinden dolayı hız zaman grafiğin eğimi karşı bölü komşudan zaten söylemiş. İvmesinin ilk aralıkta 4 olduğunu, ikinci aralıkta sabit hızla gittiği için 0 olduğunu, üçüncü aralıkta ise düzgün yavaşladığını dörtlük ivmeyle 4 saniye boyunca düzgün yavaşladığını söylemiş. O zaman direkt ya metinden ya da arkadaşlar grafiğin eğiminden, zaten metne bakarak grafiği çizdik. Grafiğin eğimi de karşı bölü komşu 16 bölü 4'ten pozitif yönde dörtlük sabit bir ivmemiz söz konusu. İkinci aralıkta ivmemiz yok. Neden yok? Çünkü hız değişimi yok arkadaşlar. Üçüncü aralığa baktığımızda ise üçüncü aralıkta pozitif yönde hızımızda azalma gerçekleşmiş. O zaman ivmemiz negatif ve ivmenin değeri de 4 olduğu için negatif değerde bir dörtlük ivmemiz var. Negatif 4 metre bölü saniye başlangıçta pozitif 4 metre bölü saniye kare şeklinde olmuş oldu. O halde arkadaşlar ivme zaman grafiği de budur. Hatta altında kalan alan hız değişimini vereceği için pozitif yönde 16'lık bir hız değişimi, negatif yönde yani negatif olarak 16'lık bir hız değişimi gerçekleşmiş olur şeklinde de grafiğin altlarını da bu şekilde yazabilirsiniz. Doğrusal yolda sabit ivme ile hareket etmekte olan bir koşucunun hızının zamana bağlı değişimini gösteren tablo şekildeki gibidir. Buna göre 0-8 saniye zaman aralığında koşucunun ivme zaman grafiğini çiziniz. Grafik çizimini işlemlerini göstererek yapınız şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar ivme neydi? İvme birim zamandaki hız değişimiydi. Yani delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyordu. Her bir aralığı ayrı ayrı değerlendireceğiz. Birinci aralıktaki ivmeye baktığımızda son hız eksi ilk hız dediğimize bakın. Son hız 0 eksi ilk hızımız da eksi 4 olduğu için ne yapmışız? Eksi yönde yavaşlamışız. Ve bu arada geçen süre 2 saniye olduğu için ivmemiz ne çıktı arkadaşlar? Pozitif 2 metre bölü saniye kare çıktı. İkinci aralığa baktığımızda ne yapıyoruz? 0'dan 4'e yani pozitif yönde hızlanıyoruz. Son hız 4 eksi ilk hız 0. Bu arada geçen süre 2 saniye olduğu için yine ivmemiz pozitif 2 metre bölü saniye kare çıktı. Üçüncü aralığa baktığımızda A3 eşittir diyorum.
4'ten 8'e çıkmış, yani düzgün olarak hızlanmışız. Son hız 8 eksi ilk hız bölü bu arada geçen süre 2 saniye olduğu için karşıma yine 2 metre bölü saniye karelik pozitif yönde bir ivme çıkmış oldu. Son aralığa baktığımızda son hız eksi ilk hız dediğimizde 2 eksi 8 bölü bu arada geçen süre 2 saniye olduğu için eksi 6'lık bir değişim 2 saniyede gerçekleşiyor. Yani ivmem eksi 3 metre bölü saniye kare çıkmış oldu. Bakın birinci, ikinci ve üçüncü aralıkta ivmemiz sabit ve pozitif 2. O zaman pozitif yönde 2 metre bölü saniye karelik 6 saniyeye kadar pozitif bir ivme değerimiz söz konusu. Hali şöyle grafikleri 2, 4, 6 saniye zaman aralığında çizdikten sonra altta kalan alanda hız değişimini verecek. Yani pozitif yönde hız değişimi, pozitif bir hız değişimi, pozitif bir hız değişimi gerçekleşmiş. Son saniyede ne olmuş peki? İvmemiz eksi 3. Eksi 3'te ve sabit ivmede hareket yapıyor. Zaten metinde söylemiş. Buna göre de son aralıktaki ivmemizin de sabit ve 6-8 saniye aralığında üçlük bir ivmeye sahip olduğunu da burada göstermiş olduk. Ne kadar hız değişimi gerçekleşti? Eksi 6'lık bir hız değişimi gerçekleşti şeklinde grafiğin altındaki alanı da belirtebiliriz. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bir futbol topu yerden h kadar yükseklikten şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Bu durumda futbol topunun yere ulaşma süresi t ve yere çarpma hızının büyüklüğü v'dir. Buna göre A, T süresinin azalması için yapılacak işlemleri yazıp nedenlerini açıklayınız şeklinde sorulmuş. Şimdi A seçeneği için konuştuğumuzda arkadaşlar, bakın burada havada kalma süresini azaltın diyor. Ve azaltalım. Havada kalma süresini nasıl buluyoruz peki? A, H eşittir 1 bölü 2 GT kare formülünden yararlanıp ne kadar sürede aşağı indiğini yükseklik verilmişse buradan bulabiliriz. Nelere bağlı? Bakın H'a ve G'ye bağlı olarak zaman burada değişiyor. Zaman G ile ters orantılı çarpım durumunda olduğu için, H ile doğru orantılı eşitliğin diğer tarafında olduğu için. O zaman demek ki arkadaşlar biz T'nin azalmasını istiyoruz. T'nin azalması için ya H'ı azaltmalıyız. H azaltılabilir, daha yere yakın bir yerden bırakılabilir, azaltılmalı. Veya arkadaşlar yer çekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürülmeli. Yani çekim alan şiddeti dediğimiz yer çekim ivmesi de artırılabilir. Artırılabilir diyelim. Artırılabilir. Peki. G artırılabilir, H azaltılabilir şeklinde A seçeneğini bu şekilde cevaplamış olduk. Şimdi gelelim B seçeneğine. B seçeneğinde V hızının büyüklüğünü artırmak için diyor. Yani yere çarpma hızının büyüklüğüne V demiş. V serbest düşme hareketi yaptığından dolayı yer çekimi ivmesiyle ne yapacak? Düzgün olarak hızında bir artış gerçekleşecek. Peki nasıl buluyoruz yere çarptığı andaki son hızı? G çarpı T bağıntısıyla buluyoruz değil mi arkadaşlar?
G çarpı T bağıntısından yararlandığımızda o zaman başka türlü hangi işlemden de yararlanabiliriz? Hangi bağıntıdan? Bu zamana bağlı hız denklemi, bir de zamansız hız denklemimiz var. Yani V sonun karesi eşittir ilk hızın karesi. İlk hız olmadığı için serbest bırakıldığından dolayı o zaman 2GH şeklinde de yazabiliriz. Peki buradan ne yapmaya çalışıyorduk? V hızının büyüklüğünü artırmak istiyoruz. V hızının büyüklüğünü artırmak için yapılması gereken işlemleri yazıp yorumlayınız, açıklayınız şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar V hızını artırmak istiyorsak bakın hızın artmasını istiyorsak son hızın yerçekim ivmesinin daha büyük olduğu bir ortama götürebiliriz. Veya arkadaşlar zamanı uzatacak bir işlem yapabiliriz. Veya arkadaşlar yüksekliği artırabiliriz. Yani bunları yapabiliriz. O halde bize neler yapılmalı şeklinde sorulmuş. İlk olarak G yerçekim ivmesini artırırsak son hızı artar. Yine iki denklemden de aynı şeyi söyleyebiliyor muyuz? Evet. Demek ki G artırılabilir diyeceğiz. Artırılabilir. Yine H'a baktığımızda ikinci olarak H'a baktığımızda arkadaşlar H artarsa, yani daha yüksek bir yerden bırakırsanız yere daha uzun sürede gelmesi de son hızının yine büyük olması anlamına gelecek. Yani H'ı artırabiliriz. H artırılabilir, artırılabilir. İşte H'ın artması da zamanı artırdığı için zaten buradan son hızın da artacağı sonucuna yine buradan da geçiş yapabilirsiniz. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerden H kadar yükseklikte sabit tutulan şekildeki KLM cisimlerin kütleleri sırasıyla MM 2M'dir. Buna göre A. Cisimlerin yere ulaşma süreleri arasındaki ilişkiyi açıklayınız. B. Cisimlerin yere çarpma hız büyüklükleri arasındaki ilişkiyi açıklayınız şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar yere ulaşma süresi yani havada kalma süresi H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T'nin karesi bağıntısından yararlanırsak bakın kütlelerinin ne olduğu hiç önemli değil. Çünkü hava direncinin ihmal edildiği ortamda kütle önemsiz arkadaşlar. Peki o zaman zaman neye bağlı burada? Zamanı etkileyen faktörler nelerdi? Yer çekimi ivmesiyle H. Yer çekimi ivmesi aynı ortamda oldukları için aynı. H'ları da zaten aynı. O zaman havada kalma süreleri de aynıdır. Demek ki K'nın, L'nin ve M'nin havada kalma süreleri veya uçuş süreleri birbirlerine eşittir diyeceğiz. Gelelim şimdi yere çarpma hız büyüklüklerine. Cisimlerin yere çarptığı andaki hızlarına Vs yani son hız dediğimizde son hız Vs eşittir G çarpı T bağıntısını kullanıyoruz. Peki hepsi de aynı ortamda olduğu için yer çekimi ivmeleri aynı değil mi? Aynı. Hepsi de yere ulaşma süreleri aynı değil mi? Aynı. O zaman son hızlarının eşit olduğunu söyleriz. Yani K'nın yere çarptığı andaki son hızı L'ninkisine, o da M'ninkisine eşit olmalı şeklinde bir cevapla karşılaştık. Hem yere ulaşma süreleri aynı. Yere ulaşma süreleri aynı olduğu için yer çekimi de sabit olduğu için hepsi için aynı olduğundan dolayı yere çarptığı andaki son hızlarında eşit olduğu bilgisine yine buradan ulaşmış olduk.
Hava direncinin ihmal edildiği ortamda bulunan M kütleli K cismi şekildeki bir yerden 125 metre yükseklikten yatay doğrultuda 50 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla atılıyor. Bu durumda yere ulaşma süresi t, yere çarpma hızının büyüklüğü ve yatay doğrultudaki menzil uzaklığı x menzil oluyor. Buna göre t, v ve x menzil büyüklüklerini işlemlerini göstererek bulunuz şeklinde sorulmuş. Yerçekimi ivmesinin 10 olduğu belirtilmiş. Şimdi havada kalma süresi yüksekliğiyle alakalı bir kavram olduğu için o zaman h eşittir 1 bölü 2 g çarpı t'nin karesinden yararlanacağım. Ve 125 metre verildiği için yerçekimi 10, 5 t kare dediğimizde t karenin 25, t'yi buradan çektiğimizde 5 saniye olduğu sonucuna ulaşmış olduk. Daha pratik bir yolla serbest düşme hareketi, bu yatay atış hareketinin düşeydeki kısmı serbest düşme hareketi, yatayda ise sabit hızlı hareketin birleşimiyle oluşmuş iki boyutta bir harekettir. O zaman serbest düşmede ilk saniyede 5 metre, sonra 15 metre, sonra 25 metre, sonra 35 metre ve sonra 45 metre yol aldığında bakın toplayın 125 metre yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5 her saniyede aldığı yol buydu. O halde 5 saniye geçtiğini pratik yolla da bulabilirsiniz. Gelelim şimdi 2. V hızına, yani yere çarptığı andaki son hızına. Bir kere yatay hızımız yatay atış hareketinde değişmeyecek. O zaman yataydaki hızımız 50 metre bölü saniye ise bir de düşeyde hızımız var. Düşeydeki hızımız da kaç saniyede yere çarptık? Havada kalıp 5 saniyede. O zaman düşey hız yani V'ye G çarpı T ile bulunuyor. G'miz 10, havada kalma süresi 5 olduğu için 50 metre bölü saniyede yine düşeydeki yere çarptığı andaki hızımızın büyüklüğüdür. Ve bu iki hızın yani yatay ve düşey hızların vektörel toplamıdır Pisagor bağıntısına göre. O zaman V kare eşittir diyoruz. Vx'in yani yatay hızın karesi artı Vy'nin karesi şeklinde yazdığımızda zaten 50 50 50 kök 2 üçgenimiz var. O mealde düşündüğümüzde o zaman 50'nin karesi artı 50'nin karesinin karekökü dediğimizde V'yi çektiğimizde 50 kök 2 metre bölü saniyelik bir hız büyüklüğü yere çarptığı andaki son hızını bize göstermiş oldu. Menzil yoluna baktığımızda yatayda bu cisim sabit hızla hareket yapıyor. Neden? Çünkü yatayda bir kuvvete maruz kalmıyor arkadaşlar. Çünkü yer çekim kuvveti düşeyde uygulanan bir kuvvet. Yatayda kuvveti olmadığı için yatayda sabit hızla hareket ediyor. Ve x menzil yolunu yatay hız Vx çarpı t sürede alacağı için o halde yatayda menzil yolu Vx yatay hızımız 50 olarak verilmiş. Havada kalma süremizde 5 saniye olarak bulduk. Ve totalde o zaman yatayda 250 metre yol alarak menzilinin 250 metre olduğu sonucuna ulaşmış olduk. Demek ki arkadaşlar T 5 saniye, yere çarptığındaki hızı 50 kök 2, menzil yolu da 250 metre olmalı.
Hava direncinin ihmal edildiği ortamda M kütleli bir cisim yerden yatayla alfa açısı yapacak biçimde V0 hızıyla şekildeki gibi atılıyor. Buna göre A. Cismin yatay doğrultudaki hız zaman, konum zaman ve ivme zaman grafiklerini çiziniz. Ve cismin düşey doğrultudaki hız zaman, konum zaman ve ivme zaman grafiklerini çiziniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hareketimiz eğik atış hareketi. Yatay ve düşey hız bileşenlerini ayırdığımızda bakın bu hareket iki hareketin birleşimiyle oluşmuş. Yatayda sabit hızlı hareket. Yatayda hızımız hareket süresince hiç değişmiyor. Neden? Yatayda bir kuvvete maruz kalmıyor. Net kuvvet sıfır olduğu için sabit hızlı hareket yapıyor. Düşeyde ise aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapmış oluyor. O zaman başlangıçta yatay doğrultudakini sorduğu için yatayda sabit hızlı hareket yapacağız. Yatay bileşenine V0x dediğimizde bakın sabit hızlı hareket söz konusu. Gelelim konum zaman grafiğine. Konum zaman grafiği yatayda <clears throat> menzil yolunu almış oluyor ve menzil yolunu sabit hızlı hareket yaptığı için grafiğin eğimi sabit olacak. O halde arkadaşlar sabit hızla hareket yapıyor ve konumu düzgün olarak artmış oluyor yatayda ve menzil yolunu almış oluyor. Gelelim ivme zaman grafiğine. Yatayda ivmemiz var mı arkadaşlar? Yok. İvmemiz sıfır yani yatayda. Uçuş süresince ivmemiz sıfır olacak çünkü yatayda hızımız değişmiyor. Uçuş süresince yataydaki ivmemiz sıfır olacak. Düşeyde zaten yer çekimi ivmesi var. Şimdi olayın düşey boyutuna geçelim. Düşey kısma geçtiğimiz bakın düşeyde atıyorum bu hızımız 30 olsun. Ne yapıyor? Yukarı çıkarken 20, 10, 0 diye azalıyor. Sonra aşağı inerken 10, 20, 30 diye artıyor. Yani düşeydeki hızımız ne yapacak? Yavaşlayacak, yavaşlayacak. Sonra maksimum yükseklikte 0 olup yine ters yönde tekrar hızlanacak. Yani pozitif yönde yavaşlayıp sonra negatif yönde hızlanan bir hareket yapmış oldu. Konum zamana baktığımızda pozitif yönde yavaşlıyorsa arkadaşlar grafiğimizin eğimi azalan bir grafik olacak. Bakın bu eğimi azalan bir grafik. Pozitif yönde azaldı. İkinci aralıkta ne yapıyor? Negatif yönde hızlanan bir hareket yapıyor. Yani negatif yönde eğimi artan bir grafik çiziyoruz. Bakın şöyle yapalım. Şimdi konum zaman grafiğinde, XT grafiğinde eğimi artan bir grafik bu. Yine eğimi azalan bir grafik bu. Pozitif yönde eğimi sabit olan grafiğimiz bu. Şimdi pozitif yönde eğimi azalıyor, negatif yönde eğimi azalıyor. Bakın simetrik. Pozitif yönde eğimi artıyor, negatif yönde eğimi artıyor. Simetrik. Yine pozitif yönde sabit hızlı, negatif yönde sabit hızlı, eğimi sabit olduğu için bu grafikler simetrik bir duruma sahip oluyor. O halde arkadaşlar burada pozitif yönde yavaşlamışız. Eğimi azalan bir grafik. Bu da negatif yönde hızlanmışız. Bakın pozitif yönde hızlansak böyle, negatif yönde hızlansak da buradaki çizdiğimiz gibi şekilde karşılaşmış olduk. Çıkış süresine TÇ, yine uçuş süresine de T uç veya TU dediğimizde maksimum yüksekliğe simetrik bir yapıda olduğu için hareketinin yarısı yani uçuş süresinin yarısı sürede ulaşmış oluyor. Peki gelelim ivme zaman grafiğine. İvme zaman grafiğimizde arkadaşlar Hep düşeyde yer çekimi ivmesiyle hareket ettiğimizden dolayı sabit bir ivmeyle hareket ediyoruz. Bakın eksi yönde G şiddetinde bir ivmemiz söz konusu olacak. İvme zaman grafiği de bu şekilde olmalı.